Gündemi arz ediyorum. Açılış, saygı duruşu ve İstiklal Marşı, divan teşekkülünün oluşturulması, yönetim kurulu ve denetim kurulu hesaplarının ve faaliyetlerinin ibrası ve kabulü, iki bin on beş iki bin on altı sezonu taslak bütçesinin onaylanması, yönetim kurulu ve denetim kurulu seçimi, dilek ve temennilerle kongremizi tamamlamış olacağız. Değerli kurul üyeleri, şimdi sizleri Gazi Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları, ebediyete irtihal etmiş aziz şehitlerimiz ve ülkemizin dört bir yanında hain terör örgütleri tarafından kalleşçe pusuya düşürülerek şehit edilen milli güvenlik güçleri mensuplarımız ve vatandaşlarımızın aziz hatıraları manevi huzurunda sizleri bir dakikalık saygı duruşu ve mütakiben İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum. Buyurun. Çatma kurban olayım, çehrenin ey nazlı hilal, kahraman ırkıma bir şu şiddet bu sana olmaz dökülen, kanlarımız sonra hakkıdır, hakka milletimin istiklal.
Değerli üyelerimiz, değerli basın mensupları, değerli misafirler, geçen sene e, yönetimi arkadaşlarımızla birlikte devralmıştık. Arkadaşlarımızın hemen hemen hiçbir tanesi diyebiliriz ki daha önce böyle bir spor kulübü yönetmiş arkadaşlar değil. Fakat spora olan aşkları, şevkleri olduğu için bu arkadaşlarımızla bir yönetim kurulu oluşturduk ve faaliyetlere başladık. Aslına bakarsak çok da başarısız bir dönem geçirmedik. Ama başarı illaki şampiyonlukla ölçülüyor ise dolayısıyla Türkiye'de demek ki pek öyle başarılı olan kulüp yok demektir. Ki aslında burada da baktığımız zaman herhalde işin en önemli tarafı, kulübümüzün en büyük faaliyeti futbol konusunda. Futbolun da, futbolun hem temaşa yönünde e, keyif sahibi olanlar artı bunun yanında fiilen oynayanlar İçinde bulunanlar bilirler ki futbolun da adaleti yok. Yani olmazsa olmuyor bir takım şeyler. Tabii e, bir takım şeyler olmuyorken olması için ne yapılması gerekiyorsa bunların da mutlaka yapılması lazım, zorlanması lazım. Ki biz geçen yıl itibarıyla bunu zorladık. Belli bir noktaya kadar geldik. Seyircileri ve sizleri coşturduk. Kıl payı işte lider olacaktık, olamadık. Arkasından playoff ümitlerimiz vardı. Ama onda da e, başarıyı elde edemedik. Tabii geçmiş yıl e, bir takım olumsuzluklar e, bizleri biraz daha tecrübe sahibi, sahibi yaptı diye düşünüyoruz. Evet, bundan sonra ne yapacağımız çok önemli. Bundan sonra yapacağımız işlerin başında da şu var. Tüm arkadaşlara burada bildirmek istiyorum. İlla ki artık önümüzde şampiyonluk hedefi var diye çıkmıyoruz yola. Biliyorsunuz e, futbol spor dalları içerisinde en fazla finansa ihtiyacı olan bir spor dalı. Diğer spor dallarının birçoğunda bu şekilde bir finans ihtiyacı yok. Dolayısıyla tabii finans konusunda da e, bizler ne yapıyoruz? Yani tamam bizler de veriyoruz cebimizden ama bizlerin verdiğiyle yetmiyor. Mutlaka bunların bir şekilde şehrin eşrafından toparlanması gerekiyor ki illa gönül vermesi lazım önce ki ondan sonra maddi anlamda da yardımlarını talep edebilelim. Hedef sahada savaşan ama illaki şampiyonluk demeyen özveriyle çalışan bir kadro, futbolla alakalı, diğer dallarla alakalı da yine aynı şekilde aynı e, bilinçle mücadele edilecek takı şeyleri, e, kadroları kurabilmek. Hedefimiz bu. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Buraya kadar yoruldunuz. Yorulmayan arkadaşlarıma da sitemimi tekrar beyan ediyor. Hepinize saygılar sunuyorum.